Evet arkadaşlar, şimdi şuna bineceğiz. Tabii birazdan desem daha iyi olur çünkü şimdi binemeyiz.
Hadi gidip binelim.
Hadi gidip binelim, annemin dediği gibi. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu an yaklaştık ona. Babam korkuyor. Babam asla binmez bunlara.
Volkan sen de bin ya.
Şimdi bilet alacağız. Arkadaşlar bin beş yüz tane merdiven çıkıyoruz. Bu ne? Şimdi evet bilet alacağız. Sıraya giriyoruz. Ördek ayakları sırasına. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey verdiler. Yavaşça döndürüyoruz.
Going. Thank you. So each of you can have one candy from this basket. Choose one.
Şimdi alacağım bir tane. Bunu aldım.
And you too, you can choose one.
Sen de yeşil al.
Turuncu.
Ya yeşil.
Thank you so much. Right over here. Have a nice time.
Okay, thank you.
Arigatou gozaimasu. Arkası bilgilendi. Arkadaşlar şurada bilgilendirici bir metin dönüyorlar normalde içine. Şimdi giriyoruz.
Söz bekle. No?
Bir tane kız geldi. Galiba o da bizimle gelecek. Ya da hemen kapayacak ve atlayacak. Bilmiyorum.
Evet, sticker.
Heh, evet kapayacak ve atlayacak.
Ah, okay, okay. No problem. Thank you so much. Okay.
Şimdi gideceğiz şöyle. Şuraya.
Biz gidiyoruz.
Allah dönüyoruz. Dönüyoruz. Bay bay döndük. Aha. Çok güzel. Şuraya.
Biz gidiyoruz.
Allah dönüyoruz.
Bye bye.
Bay bay döndük. Aha. Allah. Yükseliyoruz. Arkadaşlar şu an çok yüksekteyiz. Aşağısı görünmüyor bile.
Ben hızlı çekim yapıyorum. Sana bunu veririm Su.
Tamam.
Dik olur görüntü ama yapacak bir şey yok. Biz de çeksene.
Şu an.
Çok eğlenceli. Volkan yok korktuğu için. Of, bayağı yukarı çıktık.
Şimdi sola doğru hareket edeceğiz birazdan.
Birazdan döneceğiz.
Yani ben öyle düşünüyorum ve anne.
Bir şey değil mi?
Çok güzel.
Babam hayatta buraya buna binemezmiş. İmkanı yok.
Sen nasıl olur da korkmazsın?
Ben hiç korkmuyorum aşkım. Ben seviyorum yükseği falan ya.
Ben korkmuyorum da çökecek diye bir korkum var. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı inişe geçtik.
Su, bak şimdi. Neredeyiz biz?
Değiliz. İniyoruz. Çok güzel bir his.
Aşağıda. Gel anneciğim gel. Su, bize biraz duygularından bahset.
Korktum ilk başta. Sonra aman ne olacak tadını çıkarayım dedim.
Hı.
Tadını çıkarmaya başladım. Sadece iki, iki kişiydik. İki bin. Yani her kişi bin oluyor. Çocuklarla büyükleri değişik. Yani farklı değil çocuklarla büyükler.
Peki binmek isteseler nereye gelmeleri lazım?
Dotonbori.
Osaka Dotonbori.
Koşan adamın olduğu yer.
Teşekkürler.
Teşekkürler.